Yine mi ya?
Allah yuh ama artık ya. Hakikaten yuh ya.
Senin tam da bu saatlerde Yeşimlerin evinde olman gerekmiyor muydu? Anlaşılan numarayı yememişsin Yalın Aras.
Ben artık hiçbir numara yemiyorum Defne Barutçu. Nehir'i gönderdim. Sen hangi enayiye sattın görevi?
Polat abime sattım canım.
Ha, iyi olmuş, iyi olmuş. Nehir'le karşılaşırlarsa Nehir onun canını okur.
Niye öyle dedin Kalas'cığım? Hı? Dün akşam sevgilim sandığın abime yaptıkların yetmedi mi?
Ne yetecek be? Ne yetecek? Herifi sevgilimin yatağında benim yastığımda yatarken görmüşüm. Ne yetecek?
<clears throat> Birincisi sevgilin değil, eski sevgilin. İkincisi senin yastığın değil, benim yastığım.
Bir kere senin yatağın senin evinde durabilir ama o benim yastığım. Ayrıca ne o dünden beri taktın eski sevgili eski sevgili, hayırdır yeni sevgili hayali mi var?
Belki vardır. Ve belki o yastığı canım isterse abimle, canım isterse de yeni sevgilimle paylaşırım. Hı?
Hele öyle bir şey yap. Ben o yastığı alır, o herifin ağzına tıkar. Küçük diline salıncak diye yapar, salıncak diye...
Pek canlandıramadım ya. Ama fantazilerini benim yeni sevgilimin üzerinde uygulayamazsın. Anladın mı? Misafirler tüm odalara yerleşti o zaman.
Evet efendim, ayırttığınız bütün odalar doldu.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bitirdin mi işlerini?
Hı hı. Sen?
Ben de. Yeşim'in yanında mı?
Yok. Önce hazırlanacağım, ondan sonra Yeşim'in odasına gideceğim. Ay ben seninle aynı asansörü binmem, sen git merdivenlerden çık.
Niye Defne? Kendini tutamamaktan mı korktun?
Vallahi sen kork biraz akalası. En son asansörde kurtulmaya çalıştıkça kapılmaya ne denir diye soran sendin.
Benim soruma Yalın'la Defne denir diye cevap veren de sendin, Laz kızı.
O geçmişte kaldı canım. Artık Yalın'la Defne diye bir şey yok. Ay! Ay ben kapatamayacağım bunu. Gideyim de bizim kızlar yapsın, bu ne be? Hayırdır? Yolumu mu gözlüyorsun?
Ha canım ha. Yakınlar için hazırlık odası buymuş. Sen çık da ben giyineyim diye bekliyorum.
İyi sen gir. Ben bir Yeşim'in odasına gidip geleceğim, o arada giyinirsin ha. Gir.
Hop!
Ne?
Sen niye ortalıkta böyle geziniyorsun?
Yeşim'in odasına o yüzden gidiyorum. Kızlar kapatsın diye.
Tamam. Gir hadi içeri gir. Ben kapatırım.
Ha, yok gerek yok.
Defne! Gir dedim içeri. Hasta etme adamı. Gir.
Yavaş yırtacaksın elbiseyi.
Bir kıymetli elbise daha ha?
Dikkat et. Kumaşa bulaşmasın elindeki.
Ya ne kıymetli elbisen varmış.
Senden pahalıdır bir kere o elbise.
Yapma ya. Ne kadar ederim sence ben?
Sana böyle yaklaştığım ilk anı hatırlıyorum.
Bu ara ilkleri ne kadar çok hatırlıyoruz.
Değil mi?
Ama sonları bile geçtik. O yüzden önümüze bakalım.
Önümüze bakalım. De hadi. Yine yeni sevgili de. De hadi beni çıldırt.
Yeni sevgili.
Defne. Şunu anla. O yastıkta kimse yatamaz. Fermuarmış, düğmeymiş kimse sana dokunamaz. Çok ciddiyim.
Vazgeç artık bu kıskançlık triplerinden Yalın Aras. Biz ayrıldık. Benim seni beklemeyeceğimi kabullen ve yoluna devam et.
Yoluma devam edeyim öyle mi?
Aynen öyle.
Hemen bir sevgili yapayım mesela.
Aynen. Yap.
Sen de buna hiçbir şey söyleme.
Ne söyleyeceğim? Umurumda olmaz. Senin hayatın sonuçta, ben karışamam.
Kıskanmazsın yani.
Hayatta.
İyi. O zaman.
Süper o zaman. Ben çıkayım o zaman.
İstediğin zaman.
Teşekkür ederim o zaman.
Her zaman.
Ben böyle dedim diye şimdi bu gidip sevgili yapmasın. Gözlerini oyarım ha. Vallahi katil olurum. Yok ya. Yapamaz o. Bana. Hayatta yapamaz. Nereye yapıyor ya? <laughs> Allah.
Laz kızı.
Ya Polat abime bakıyorum, arabam ondaydı da.
Önden gitmiştir belki. Gel benim arabaya.
Defne, gelsene kızım.
Ne dikiliyorsun kızım? Yürüsene arabaya.
Ha.
Önüne bak önüne.
Ya.
Bana bak kızım. O herifle konuşmak yok. Anladın mı beni? Düğünde yanında başka kız getiren adamla benim kardeşimin konuşacak bir şey olmaz, anlıyor musun?
Öf abi ya. Nehir'le Polat ortalarda yok. Babaannemle Süreyya Bey amca hastanelik oldular. Konu bu mu yani şimdi, bu mu?
Aynen işte. Zaten başımızda bir sürü dert var. Gebertecek adam arıyorum. Şu herifle yüz göz olup benim sinirimi ondan çıkarttırma.
Son durum ne abi?
Doktor geldi şimdi. Tansiyonları düşmüş mü diye bakacak.
Ah ulan Polat. Ah ulan Polat. Seni bir elime geçirirsem var ya.
Leyla yenge?
Habibe, ne yaptınız? Doruk'u okula gönderdin mi?
Ben sen telaş etme diye söylemedim ama Doruk'un biraz ateşi çıktı. Şimdi daha iyi ama.
Ne? Doruk. Toprak. Doruk'un ateşi varmış.
Ne?
Evet.
Yürü yürü hemen eve gidelim, yürü.
Hayırdır abi?
Sana ne oğlum? Sana ne? Bana bak. Ben eve gidip geliyorum. Bu arada kardeşimin yanına bile yaklaşmayacaksın. Defne sana emanet koçum.
Tamam da tamam, hadi sen git.
Dediklerimi duydun.
Hı hı.
Bu da taktı bana ha. Of of. Şişt Barutçu. Müsaade edersen.
Al götür.
Ya abi ya.
Kızım ne probleminiz varsa gidin çözün ya. Akşamdan beri yettiniz bir ona trip, bir ona bakış, bir şey. Ben gene evli adamım, beni karımla yalnız bırakın da.
Bırak be.
Konuşmamız lazım.
Daha geçen gün konuşacak hiçbir şeyimiz yok Defne Hanım diyordun. Şimdi ne oldu?
Şimdi konuşacak çok şeyimiz var Defne Hanım.
Abimin evi yanmış. Öbür abim kuzeniyle kaçmış. Bizim konuşacak çok şeyimiz varmış. Oldu.
Polat Nehir'e bir zarar vermez değil mi?
Hayır tabii ki vermez. Yani tamam hırçın bir yapısı vardır biraz ama bizim ailenin erkekleri asla bir kadına zarar vermez.
Ben de öyle düşündüm. En azından dün gece benle konuşan adam bu konuda güvenilir.
Bir dakika. Abim seninle konuştu mu, ne dedi?
Neler dedi neler.
Ya dalga geçme. Söyle ne dedi?
Ya işte Defne'yi üzme falan dedi.
Ha?
Sen bana çok aşıkmışsın falan. Benden ayrıyken çok üzülüyormuşsun. İşte keşke beni affetse diyormuşsun.
Ben o aşamayı çoktan geçtim canım. Artık senden özür dilemiyorum. Hiç heveslenme. Ayrıca abim asla böyle şeyler söylemez. Sen kimi kandırıyorsun ha? Çekil ben gidiyorum.
Defne. Cidden konuşmamız lazım. Abinin söyledikleri hakkında.
Hayat senin için çok kolay geçmemiş. Defne anlattı. İyi de sen Defne'ninki çok mu kolay geçti sanıyorsun?
Ne demek bu?
Annesiz doğan o. Babaannemle büyüyen o. Bütün çocukluğunu ve gençliğini üç manyak abiyle geçiren de o. Hiçbirimiz onu olduğu gibi kabul etmedik. Şimdi sen de etmiyorsun.
Ben de seni olduğun gibi kabul etmedim değil mi? Abinler gibi davrandım.
Ben babaanneme bakayım bir.
Defne, kaçma.
İnsan kendi evine hırsız gibi girer mi be?
Niye seni affetmemi istemiyorsun?
Sana ne? Git buradan Yalın Aras, bir daha da her bulduğun açık pencereden girme.
Gitmiyorum Defne Barutçu. Niye seni affetmemi istemediğini anlatacaksın bana.
Çünkü beni bu sefer affetsen bile hiçbir zaman senin istediğin kadar mükemmel olamayacağıma karar verdim, tamam mı?
Bu ne demek?
İstediğin gibi davranmadığım an beni terk ediyorsun demek. Kendi doğrularından değil, benden vazgeçiyorsun demek. İnandıklarına sımsıkı sarılıyorsun ama bize asla sahip çıkmıyorsun demek.
Hani sen ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacaktın? Nasıl yani?
Senden söz istemiyorum. Senin aşkın bir gün bitecek, öyle mi? O zor biraz canım. Çünkü ben ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacağım. Sandığım kadar kolay değilmiş. Demekle olmuyormuş. Sevginin seni her fırsatta terk edince hiçbir şeye sahip çıkamıyormuşsun.
Hı. E o zaman ben sahip çıkayım.
Nasıl?
Böyle.
Ay, ay, ne yapıyorsun? Yalın ne yapıyorsun?
Seni kaçırıyorum bebek.
Saçmalama, saçmalama. Yalın bak çığlık atarım ha. Vallahi çığlık atarım. Saçmalama. Ay gidiyor.
İnadına aşk.
Of. Ateşi düşmüş. İyi, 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 iyi. Uy, nenesinin kuzusu.
Vallahi çığlık atarım. Saçmalama. Ay gidiyor.
Ay, ay, ay. Ah, ay ciddi.
Babaanne ne oluyor?
Ay, ay, ay.
Babaanne ne diyor?
Cicik, cicik, cicik.
Tencere diyor toprak.
Sen nereden anladın?
Ay bütün gün onunla ben yaşıyorum ayol, yürü.
Ya, cicik kadar.
Allah!
Bırak beni dedim, hayır. Bırak beni dedim öküz. Ya.
Ay. Aa. Ay vallahi kaçırmışlar kızları. Bravo ayol.
Lan! İndirin lan kızları. İndirmeyin lan beni aşağı. Bekleyin lan, geliyorum.
Toprak.
Aa, aa Yeşim. Aa Defne.
Kayınço ne yapıyorsun?
Ya kardeşinle şu meseleyi çözeceğiz kayınço. Müsaadenle kaçırıyorum.
Oğlum bir meseleniz varsa gidin oturun çay bahçesinde çözün. Ne kaçırıyorsun keçiyi? Da! Kardeşimi.
Aa, ayıp ediyorsun ama kayınço. Ben sana öyle mi yaptım?
Oğlum Yeşim benim nikahlı karım.
Abi nikahlı, nikahsız ne fark eder? Ben size hiç yanlış yapar mıyım?
Yapmazsın lan. Adamsın sen.
O zaman.
Tamam. Kaçır onu götür. Kardeşim sana emanet.
Benimki de sana emanet.
Ay biz emanet falan değiliz, tamam mı? Evet ya, bize böyle paket muamelesi yapamazsınız ha. Hayır siz yani kimi aranızda alıp veriyorsunuz acaba ya? Evet ya, bize niye sorulmuyor be? Abi sen Defne'yi kaçıramazsın.
Abi sen de Yeşim'i kaçıramazsın.
Ah, çok konuştun.
Yok.
Haydi.
Ay.
Lan ne yapıyorsun lan?
Yok.
Lan!
Yalın. Ya.
Lan! Lan! Bittin lan sen Yalın Aras. Benim evimden kız kaçırmak neymiş göstereceğim lan sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.